Evet arkadaşlar, bugün benim videolarımı izleyeceğiz. Evet, burası benim kanalım zaten. Evet. Bugün ilk çektiğim videoyu izlemeyeceğim. Ben ilk önce shortslar, bu videoda shortsları bitireyim dedim. Yani şöyle durun. Evet. Başlıyor. Hı.
Hayır yani ne yaptığımızı sen söyle abi.
<laughs> Evet, bu videoda ne yapacağımı bilmiyordum yani. Videonun tam ortasında ne yapacağım aklıma geldi.
Ne yaptığımızı şimdi öğren. Ne?
Heh, evet.
Evet arkadaşlar, nasıl video çekeceğimi öğrendim şu an. Allah Allah ya. İşte şey yapacağız.
Evet. Evet. Bu videoyu zaten izleyecek kişi bilir. Evet, orada birine soruyorum.
Evet. Benim şu ana kadar çektiğim bütün videoların adını söylemeye çalışacağım. İlk
Evet, benim şu ana kadar çektiğim videoların adını söylemeye çalışacağım diyorum.
çektiğim video. Tanıtım videosu böyle. Tanıtım videosu. İşte şirinler. Sorulara hazır mısınız?
Evet.
Bir. Şirinler. Sorulara hazır mısınız? Ödevim var. Hocam ödev var mı? Deprem oldu. Ronaldo'nun
Evet.
Ronaldo'dan
Arkadaşlar Ronaldo'dan top almaya çalışıyorum videosunu hiç sevmiyorum ya.
topu almaya çalışıyorum. İşte sonra başka ne var? Başka arkadaşlar daha aklıma gelmiyor ya. Ha, birinci bölüm oyun alanı.
Ha evet.
Yani var.
Evet arkadaşlar, birinci bölüm oyun alanı vardı.
Şu an başka bir yerdeyim. Birinci bölüm oyun alanı. Efsanevi.
Evet, Brawl Stars'ta efsane star hediyesi açmıştım.
Bu kadar, hadi.
Ha.
Ah. Evet.
Ha bu arada bir de şunu söyleyeyim. Skibidi dop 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 yes yes. Skibidi W dip dip. Bunu ayakkabı sanan ben. Really really ah. Really really ah. Tamam, hadi görüşürüz.
Evet. Abi bu da Ronaldo'dan topu almaya çalışıyorum videosunu izlemeyin videosuydu ya. Ne kadar da saçma bir cümle. Bak burada gıcıklığına 8 kişi izlemiş. Bak görüyorsunuz altta 8 kişi izlemiş burada gıcıklığına. Vallahi.
Ronaldo'dan topu almaya çalışıyorum videosunu sakın izlemeyin ya. Ne olur ya, ne olur, ne olur izlemeyin. Bir kişi izlemeyin, ne olur izlemeyin ya, ne olur ya. İzlemeyin de bu kanala abone olun. Bu videoyu izlemeyin, bu kanala abone olun. Silin.
Evet arkadaşlar, bu videoda böyleydi. O zaman kanala abone olup like atmayı unutmayın diyeceğim. Ve o zaman görüşürüz.